Antalya Büyükşehir Belediyesi Uluslararası Kıyı Temizliği Günü'nde Konyaaltı ve Lara plajında kıyı ve dip temizliği yaptı. Etkinliğe Antalya Büyükşehir Belediyesi Sahil Güvenlik Antalya Grup Komutanlığı, Çevre Mühendisleri Odası Antalya Şubesi, Yunus Dalış Kulübü ve birçok çevre gönüllüsü destek verdi.
Denizlerimizin ve kıyılarımızın korunması Antalya'mızın en öncelikli konularından bir tanesidir.
Denizlerin ve kıyıların korunması Antalya'nın en öncelikli konularından biri olduğunun altını çizen Büyükşehir Belediyesi Çevre Kurulu Başkanı Lokman Atasoy, büyükşehir olarak sorumluluk alanları içerisinde yer alan tüm kıyı şeridinde yoğun bir çalışma yürüttüklerini söyledi.
Bu anlamda Antalya Büyükşehir Belediyesi katkı sağlamaz. Aynı zamanda çevre ve sağlık açısından da e, büyük değer katar. Antalya kentinin özellikle şehirle iç içe olan bu denizlerinin temiz kalması, bu yoğunluğa rağmen gelecek nesillere de aktarılabilmesi en büyük sorumluluğumuzdur. Bu anlamda hem ilgili kurumların hem de burayı kullanan bütün ziyaretçilerin bu sorumluluğu üstlenmesi son derece önemlidir. Denizlerimize sahip çıkalım.
Etkinlik kapsamında Konyaaltı plajında dalgıçlar ile deniz dibi temizliği, Lara plajında da kıyı temizliği yapılarak toplanan çöpler sahilde sergilendi. Deniz dibinden şişelerden naylon poşetlere, küçük sandal tonozundan demir parçalarına denizi kirleten atıklar çuvallarla sahile çıkarıldı. Deniz dibinde göremediğimiz kirlilik yaratan unsurlar kıyıda sergilenerek plaj kullanıcılarının daha bilinçli olması yönünde mesaj verildi. Kıyı temizliği etkinliği sonunda çöp dolu torbalarla Lara Birlik sahiline Antalya Yörük şivesiyle atmayın voyyn yazılarak farkındalık oluşturuldu.